Birinci soru. Geçmişin aydınlanmasına ev sahipliği yapan müzeler, yirminci yüzyılın ilk yarısına kadar eski eserlerin toplanmasına, muhafaza edilmesine ve sergilenmesine hizmet ederken, bu dönemden sonra yeni bir yaklaşımla ele alınmaya başlanmıştır. Topluma uzaktan bakan klasik müzeciliğin durağan mekan anlayışından kültür ünitesi olarak kurgulanan bir bilgi merkezi olarak da yaşayan çağdaş müzecilik anlayışına doğru geçiş, müzeciliğin çehresini değiştirmiştir. Kültürel çeşitliliğin ve toplumsal belleğin izleyicisine daha iyi aktarabilmesine olanak sağlayan yeni sunum ve anlatım yöntemlerinin kullanılmasıyla müzelere olan ilgi de artmaya başlamıştır. Bu metne en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı, müzecilikte yeni yaklaşımlar. B şıkkı, müzeciliğin ortaya çıkışı. C şıkkı, sıra dışı müzeler. D şıkkı, Türkiye'de müzecilik. Evet, verilen metne en uygun başlık A şıkkındaki müzecilikte yeni yaklaşımlar olmalıdır. Doğru cevap A şıkkıdır. İkinci soru. Her dil gelişimini sürdürmek, zamanla ortaya çıkan yeni kavramları ve oluşan ihtiyaçlarını karşılamak için ya etkileşimde olduğu dillerden kelimeler alır ya da bu kelimeleri kendi imkanları içinde üretir. Bu kelimelerin bazıları dilde kabul görür, bazıları unutulur gider. Bazıları ise belirli dar bir alanda o alanla ilgilenenlerin sözlüklerinde yerini alır. Bu durum aynı zamanda kelime ölümü kavramını beraberinde getirir. Artık kullanılmayan nesneleri ya da kavramları karşılayan gövlek, tahtakova, kuşane, iki kulplu tencere, cıbarmak, kabarmak gibi kelimelerin yerlerini yeni kelimelere bırakması bu duruma örnek gösterilebilir. Bu metinde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? A şıkkı, dildeki bazı sözcüklerin zamanla yerini başka sözcüklere bıraktığına. Buna değinilmiştir. Bakın örnekleri burada zaten verilmiş. B şıkkı, bazı sözcüklerin sınırlı alanlarda kullanıldığına. Evet, bakın şurada bahsediyor. Dar bir alanda o alanla ilgilenen sözcüklerden bahsediliyor. C şıkkı, türetilen bazı sözcüklerin toplumca benimsenmezken bazılarının dile yerleştiğine. Evet, burada bahsediyor. Bu kelimelerin bazıları dilde kabul görür, bazıları unutulur gider deniyor. D şıkkı, türetilen sözcüklerin topluma uygunluğunun kabul görme olasılığını yükselttiğine. Evet, metinde buna değinilmemiştir. Doğru cevap D şıkkıdır. Üçüncü soru. Bir grup öğrenci emekli olan öğretmenlerini ziyarete gitmiş. Ziyaret boyunca işlerinden ve işle ilgili sorunlardan, hayatın zorluklarından söz etmişler. Öğretmen onların sorunlarını dinledikten sonra kahve yapmak üzere mutfağa gitmiş. Biraz sonra farklı türde fincanların ve bir kahve termosunun bulunduğu tepsiyle salona dönmüş. Öğrencilere kahvelerini almalarını söylemiş. Tüm öğrenciler kahvelerini aldıktan sonra öğretmen onlara şöyle demiş. Farkına vardınız mı bilmiyorum. Zarif görünümlü, güzel, pahalı fincanların hepsi alındı.
Masada yalnızca ucuz ve basit görünümlü fincanlar kaldı. Elbette ki kendiniz için en güzelini istemek hakkınız. Ama her şeyin en güzeline sahip olma duygusu biraz önce bahsettiğiniz problemlerin nedeni. Hepinizin asıl istediği fincan değil de kahve olduğu halde siz daha güzel fincanı almaya uğraştınız. Yaşam, kahve, iş, para ve mevki ise fincandır. Bazen yalnızca fincana odaklanarak içindeki kahvenin zevkini çıkarmayı unutuyorsunuz. Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı, yaşam kendilerine bir uğraş bulabilenler için oldukça keyiflidir. Hayır, metinde bu anlatılmak istenmemiş. B şıkkı, İnsan itibar kazanmaya uğraşırken yaşamın güzelliklerini gözden kaçırmamalıdır. Evet, parçada asıl anlatılmak istenen işte budur. Öğrenciler kahveden çok kahvenin konduğu fincanın güzelliğiyle ilgilenmişlerdir. Burada da itibar kazanmaya uğraşırken yaşamın güzelliklerini gözden kaçırmamalıdırlar. Bakın aynı anlamda. C şıkkı, küçük şeylerle mutlu olmayı bilen insan hayattan zevk alır. Hadi. Hayır, bununla da ilgili değil. D şıkkı, her insan yaşamını daha nitelikli hale getirmek için gayret etmelidir. Bununla da ilgili değil. Doğru cevap B şıkkıdır. Dördüncü soru. O çocuk ve genç okurların çok sevdiği bir yazardır. Çünkü eserlerini oluştururken seslendiği yaş grubunun dil özelliklerini, kelime dağarcığını göz önünde bulundurur. Ayrıca yaşadığı dönemin özelliklerini dikkate alarak o döneme uygun konulara değinir. Yapıtlarında gülmece ögesi büyük önem taşır. O çocukları ve gençleri güldürürken şaşırtır, meraklandırır ve düşündürür. Yazdığı öykülerin isimleri bile bu şaşırtan, meraklandıran ve güldüren yana yansıtır. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi sözü edilen yazarın genç ve çocuk okurlar tarafından sevilmesinin nedenlerinden biri değildir? A şıkkı, mizahi unsurlara yer vermesi. Evet, bu bakın bahsediyor zaten arkadaşlar. Yapıtlarında gülmece ögeleri büyük önem taşır deniyor. Bu nedenlerinden biridir. B şıkkı, güncel konuları ele alması. Evet, bu da tanınması ve sevilmesinin nedenlerinden biridir. Yaşadığı dönemin özelliklerini dikkate alarak o döneme uygun konulara değiniyor deniyor bakın. C şıkkı, kişisel deneyimlerini paylaşması. Evet, parçada bundan söz edilmemiş arkadaşlar. Doğru cevap C şıkkı olacak. D şıkkı, hedef kitlenin söz varlığını dikkate alması. Evet, bakın ne diyor? Seslendiği yaş grubunun dil özelliklerini, kelime dağarcığını göz önünde bulundurur denmiş. Evet, doğru cevap C şıkkıdır. Beşinci soru. Canlı ağaçlara ya da ağaçsı bitkilere şekil vererek onlardan mobilya veya sanatsal nesneler oluşturmaya ağaç biçimlendirme denir. Bu işin ustaları tam yüz yıldır farklı yöntemler deniyorlar. Kimi aşılama yöntemini kullanıyor, kimi ağaçları kalıpların içine yerleştiriyor, kimi de yalnızca budama ile yetiniyor. Sonuç alana kadar yıllarca sabretmek gerekiyor ama her seferinde ortaya şaşırtıcı sanat ürünleri çıkıyor.
Bu iş için söğüt, meşe, alıç gibi hızlı yetişen ve dallarına kolay şekil verilebilen ağaçlar tercih ediliyor. Ağaç henüz çok gençken gövdesine ve dallarına plastik kalıplar geçiriliyor. Dallar uzadıkça kalıbının şekline göre budanıyor, bükülüyor ya da bağlanıyor. Ağaçlar istenen biçime ulaştığında kesilip mobilya olarak kullanılıyor. Bazen bir sandalye, bazen bir sehpa, bazen de bir ayna çerçevesine dönüşüyor. Ama ağaçları hiç kesmeden canlı canlı kullanmak da mümkün. Böylece yaşayan mobilyalara sahip olabiliyorsunuz. Bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? A şıkkı, ağaç biçimlendirmede kullanılan ağaçların özellikleri nelerdir? Evet, bu sorunun cevabı vardır arkadaşlar. Bakın ne deniyor? Bu iş için söğüt, meşe, alıç gibi hızlı yetişen ve dallarına kolay şekil verilebilen ağaçlar tercih ediliyor denmiş. B şıkkı, ağaçları biçimlendirmek için hangi metotlara başvurulmaktadır? Bakın bunun cevabı da var. Kimi aşılama yöntemi kullanıyor, kimi ağaçların kalıpların içine yerleştiriyor, kimi de yalnızca budama yapıyor. C şıkkı, bitkilere ve ağaçlara şekil verilerek ne tür eşyalar oluşturulmaktadır? Evet, bu sorunun cevabı da var. Bazen bir sandalye, bazen bir sehpa, bazen de bir ayna çerçevesine dönüşüyor denmiş. D şıkkı, ağaç biçimlendirme sanatı nasıl ortaya çıkmıştır? Evet, parçada bu sorunun cevabı yoktur. Doğru cevap D şıkkıdır. Altıncı soru. Son zamanlarda kitap evlerine uğrayanlar ya da yayın evlerinin sitelerine girenler hep okunacak kitaplar başlığı altında yeni yeni varlık gösteren bir bölümle karşılaşıyor. Bu bölümde maalesef sözü edilen kitapların mükemmelliğinin ispatlandığına yıllar geçse de ilk günkü zevki vereceklerine işaret ediyor gizliden gizliye. Madalyonun öteki yüzüne baktığımızda bu yüceltmenin asıl sebebi ortaya çıkıyor. Bunlar yayın evlerini besleyen, basımı yıllar yılı yapılacak kitaplar. Bu yüzden de yayın evlerinin göz bebeği. Kimselere kaptırmak istemiyor yayın evleri bu kitapları. Zira yayın evlerinin çarkı onlarla dönüyor. Bu parçada yazarın asıl yakındığı durum aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı, kitap alışverişinin artık kitap sayfaları karıştırılmadan yapılıyor olması. Hayır, yazarın yakındığı durum bu değil. B şıkkı, bir kitabın birden çok yayın evinde yayınlanması. Bu da değil. C şıkkı, kimi kitapların yalnızca ticari kaygılar sebebiyle gereğinden fazla övülmesi. Evet, asıl yazarın yakındığı durum budur arkadaşlar. Doğru cevap C şıkkı. D şıkkı, kitap evlerinin okuyucu görüşlerini dikkate almaması. Bu da yazarın asıl yakındığı durum değildir. Yedinci soru. Bütün kusurlarım toprak gizliyor, merhem çalıp yaralarım düzlüyor, kolun açmış yollarımı gözlüyor, benim sadık yarim kara topraktır. Bu dörtlüğün ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı ölüm, B şıkkı sevinç, C şıkkı minnet, D şıkkı pişmanlık. Evet arkadaşlar, bu dörtlüğün ana duygusu ölümdür.
Doğru cevap A şıkkıdır. Sekizinci soru. Okumak zihin gelişimi için çok önemlidir. Bilinçli ve düzenli okuyan insan değişik düşüncelerini yorumlama, bunlar üzerinde kurulmuş mantığı tespit etme yeteneği kazanır. Bilgiler okumayla artırılır. Doğadaki güzelliklerin inceliği okumayla kavranır. Düşünce çabukluğu okumayla elde edilir. Kültürlü bir insan olmanın en etkili yoludur okumak. Bireyleri gerçek anlamda okuyan toplumlar uygarlaşır. Bu parçaya getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı okuma uğraşı, B şıkkı okumanın faydaları, C şıkkı insan ve kitap, D şıkkı bilinçli okur. Parçada okumanın insana kattığı faydalar anlatıldığı için arkadaşlar en uygun başlık okumanın faydaları olmalıdır. Doğru cevap B şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Konuşma, duygu ve düşüncelerimizi, yaşadıklarımızı karşımızdakilere sözle iletme işidir. Yani günlük yaşamımızın temel bir parçasıdır. Tıpkı solumak, yemek yemek, su içmek, yürümek gibi sabahın ilk saatlerinde yatma zamanına değin sıradan bir günümüzü düşünelim. Bu süre içinde konuşmanın büyük bir yer tuttuğunu görürüz. Yakınlarımızla, çevremizdekilerle okuduklarımızdan, duyduklarımızdan söz ederiz. Böylece düşünce alışverişi yapmış, yaşantılarımızı paylaşmış oluruz. Bu toplum içinde yaşayışımızın doğal bir sonucudur. Günlük bir gereksinimdir. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı konuşmanın hayatımızdaki yeri ve önemi. B şıkkı çevremizdekilerle ilişkilerimiz. C şıkkı sorunları konuşarak halletmenin gerekliliği. D şıkkı günlük meseleleri yakınlarımızla paylaşmanın önemi. Evet, metnin konusu arkadaşlar konuşmanın hayatımızdaki yeri ve önemidir. Doğru cevap A şıkkıdır.